Merhaba Yoyoland. Arkadaşlar, şu anda yapacağımız egzersizi evinizin salonunda çok rahat bir şekilde herhangi bir sünger top veya herhangi bir tenis topuyla uygulayabilirsiniz. Buradaki amacımız merkez güçlendirme, denge ve koordinasyonu bir arada geliştirmek. Şu anda şınav pozisyonuna geçiyoruz Elya'cığım. Karşılıklı ailenizden herhangi biriyle biraz geri gidebilirsin. Biraz daha geri gidebilirsin. Ailenizden herhangi biriyle karşılıklı geçiyorsunuz. Şınav pozisyondasınız. Kalkıyor, vücut yukarı Elya. Evet. Şimdi çak hareketleriyle başlıyoruz. Evet. Bir sağ bir sol. Evet. Dengede dur ve merkez güçlensin. Evet. Daha yumuşak çakabilirsin. Amaç burada merkezi güçlendirmek. Bir kez daha. Evet. Bitti. Şimdi rahatlayabilirsin. Evet. Bu hareketten sonra artık elimize bir obje alıyoruz. Yumuşak sünger toplarla bunu yapabiliriz. Veya tenis topları kullanabiliriz. Topların boyutları değişebilir. Bunda hiç sorun yok. Elinizde nasıl bir malzeme varsa onunla yapabilirsiniz. Yine aynı pozisyona geçiyoruz. Bir tanesini partnerime veriyorum topların. Karşılıklı birbirimize temas etmeden havaya atıyoruz, öbür elimizde tutuyoruz. Havaya atıyoruz, öbür elimizde tutuyoruz. Biraz daha yukarı atabilirsin. Geldi, devam. Havaya attık, öbür elimizde tuttuk. Attık, öbür elimizde tuttuk. Evet. Kolunu kaldırabilirsin Elya. Vücut kalksın yukarı. Evet. Çok güzel. Evet. Şimdi bu sol kolun üstüne koy enerjini. At havaya topu. Çok güzel. Bir daha. Evet. Çok güzel. Bu biraz zor gelirse arkadaşlar bunu sağdan sola doğru atabilirsiniz. Şu şekilde yapabilirsiniz bunu. Tekrardan karşılıklı geçiyoruz. Şınav pozisyondayız. Buradan sağ elimizden sol elimize, sol elimizden sağ elimize yuvarlayabiliriz. Aynı zamanda bunu biraz daha geri gidebilirsin. Aynı zamanda bunu partnerimizle yan yana geçip de yapabiliriz. Partnerim, seni buraya alayım lütfen. Evet.
Bana doğru dönseniz.
Evet. Partnerimizle karşıya geçelim. Dön. Partner. Yanıma gel lütfen. Biraz yana açıl. Evet. Şimdi yine şınav pozisyonundayız. Bu sefer partnerimize topu yuvarlıyoruz. Partnerimiz tutuyor, bize yuvarlıyor. Bu şekilde yine şınav pozisyonunda hem koordinasyonumuzu geliştireceğiz hem de dengemizi ve merkezimizi güçlendireceğiz. Farklı toplarla da yapabiliriz. Evet. Bravo. Bir alkış alalım. Teşekkürler Yoyoland.